Bu videoda iki eğri arasında kalan alanı bulmayı hesap e, bulmayı göstereceğiz. İlk ne diyelim? İki eğri arasında kalan alan nasıl hesaplanır? Çok basit aslında, değil mi? Hemen zaten ne olduğunu tahmin edebiliyoruz. Ee, hemen bir koordinat düzlemi çizersek ne diyeceğiz? Şöyle iki tane de fonksiyon çizelim. Fx ve gx fonksiyonları olsun bunlar. Ee, ve A ile B aralığında bu fonksiyonların arasında kalan şu alanı e, bulmaya çalışacağız. Bu alan nedir? Tabii ki şöyle gösterebiliriz, değil mi? Zaten burası çok belli. E, fx dx, yani ne diyeceğiz? E, A ile B arasında fx'in altında kalan alan. Yani şöyle kırmızıyla gösterirsek, bunu şöyle tararsak burasıdır, değil mi? Eksi A ile B arasında gx dx, yani ne diyeceğiz? Ee, şöyle gx'in A ile B arasında altında kalan alandan çıkarırsak neyi buluruz? Mavi alanı buluruz. Zaten çok e, açık bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla arada kalan alan bu işte. Arada kalan e, alana eşittir. Bu iki integrali hesaplayıp birbirinden çıkarırsak eğer bunu buluruz. Peki bunu biz ne şekilde? Şu şekilde de yazabiliriz, değil mi? Yani toplama üzerine dağılma özelliğinin tersini uyguluyorum. Tabii bu özellik vardır integrallerde zaten, bunu söylemiştik. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Yani bu da arada kalan alandır. Aynı şey ikisi. Bu ikisi aynı şey. Arada kalan alanı verecek bana. Peki şöyle diyelim. Yalnız böyle e, arada kalan alanı bu şekilde bulabilmemiz için, yani integrallerini hesaplayıp birbirinden çıkarıp bulabilmemiz için bazı koşullar var, değil mi? Onları şuraya not olarak ekleyelim. E, fx fonksiyonunun A B aralığında diyelim. A B tanımlanmış verilen A B aralığında fx fonksiyonu her zaman gx'ten büyük ya da eşit olmalıdır. Eşit olursa zaten sıfır olur arada kalan alan da. Ama e, en azından ne diyeceğiz? Her zaman e, fx fonksiyonu gx fonksiyonundan büyük olmalıdır ki ne yapalım? İkisini birbirinden çıkarıp aradaki alanı bulabilelim. Ee, yoksa ortada sıkıntı var demektir diyeceğiz. Aradaki alanı e, hesaplamakla ilgili bir sıkıntı var demektir bu. Peki şimdi bir örnek yapalım. Örnek üzerinde daha iyi anlamaya çalışalım. Örneğimiz ne olsun? Üst sınırı, e, üst sınırı e, y eşittir iki x artı beş, alt sınırı ise alt sınırı ise y eşittir x küp e, fonksiyonları fonksiyonları ile bağlı E, bağlı e, ne diyelim e, fonksiyonları ile ve şöyle yazalım soruyu. Fonksiyonları ile ve ne diyelim sıfıra iki aralığı ile bağlı fonksiyonları ile aralığı ile e, soruyu da sorması zor oldu. Aralığı ile bağlı alanı bulunuz. Alanı bulunuz. Bu ne demek? Yani bunu şöyle gösterirsek daha iyi anlayacağız. Ne demektir bu? Şu alandan bahsediyor bana. Ee, y eşittir iki x artı beş doğrusu nasıl bir şey olsun? Şöyle bir doğruysa eğer, y eşittir x küpte şöyle bir grafikse e, bu arada kalan ve de sıfır ve iki, e, x eşittir sıfır şu doğrudur. X eşittir iki de mesela şu doğruysa şuraya sıfır, buraya da iki diyelim. Hangi alanı bulacağız? Şu alanı bulmamızı istiyor. Yani kısacası sorunun sormaya çalıştığı şey bu. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bize üstte olan fonksiyon hangisi olduğunu söylemiş değil mi? Bakın yani şu üstte olan fonksiyon iki x artı beşmiş. Altta olan fonksiyon neymiş? Ee, x küpmüş. Y eşittir x küp. Peki o halde alanı bulmak benim için çok kolay. Sadece integralimi yazıp e, şu yukarıdaki tanımı uygulayacağım. Zaten mantık da onu söylüyor tanım derken e, sıfır ile iki aralığında üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkaracağım. iki x artı beş üstteki fonksiyon. Bu, bunu nereden biliyorum? Soru söylemiş. E, tabii sorunun söylemediği durumlar da olacak. Onu da birazdan göreceğiz. E, eksi x küp. Bu, bu integrali hesaplarsam bu arada kalan alanı bulmuş olacağız diyeceğiz. Peki ne diyelim? Ee, bu integrali nasıl hesaplayacağım? iki x'in integrali nedir? iki çarpı x kare bölü ikidir. beşin integrali nedir? Artı beş x'tir. Peki x küpün eksi x küpün integrali eksi x üzeri dört bölü dörttür. Bu integrali hangi sınır değerlerinde bulacağım? ikiye sıfır. Bu integrali çözersek konu bitmiş demektir. Şu ikiler sadeleşir ve x yerine bir iki yazacağım. iki yazarsam ne olur? ikinin karesi dört artı beş çarpı iki on eksi iki üzeri dört yani on altı bölü dört yani eksi dört. Eksi alt sınır değerini e, burada yerine yazarsam neyi bulacağım? sıfırın karesi artı yani sıfırdır. beş çarpı sıfır sıfır, sıfır üzeri dört bölü dört sıfır yani sıfır. Alt değeri yerine yazdığımda sıfır buluyorum. Eksi sıfır diyeceğim. O halde yani ne yaptım? Sadece üst sınır değerini burada bulduğum integralde yerine yazdım. Alt sınır değerini de yerine yazdım ve birbirlerinden çıkarıyorum. Bu kadar. Ve dolayısıyla bunu da ne olarak bulurum? İşlemin sonucunu on olarak bulurum. Demek ki bu alan, arada kalan alan ona eşitmiş diyebiliriz. Şimdi başka bir örnek daha yapalım. Bu da biraz daha farklı bir örnek olsun. Ne diyelim mesela?
Y, sadece soru şu kadar olsun. Y eşittir x kare ve y eşittir x artı altı fonksiyonları e, arasında kalan alanı bulunuz. Arasında kalan alanı bulunuz. Evet. Ya da fonksiyonları ile bağlı alanı bulunuz. Böyle de sorulabilir. Fonksiyonları ile bağlı alanı bulunuz. Ya da fonksiyonları ile sınırlı alanı bulunuz. Yani bu, bu, bu sorunun demek istediğine şunu kastediyorum. Tabii şimdi hangisinin e, üstte altta olduğunu bilmediğimi varsayalım da e, şöyle e, bir doğru varmış. Bir de ne varmış? Y eşittir x kare fonksiyonu. Yani şöyle de bir e, fonksiyon. Yani kötü çizdim ama sonuçta neyi sorduğumuzu anlatmaya çalışıyorum sadece. Bunlarla bağlı şu alanı bulmamızı istiyor. Yani bu iki fonksiyon ile bağlı bu alanı bulmamız gerekecek. E, bu alanı bulmak için ilk önce neyi bulmamız lazım? Adım adım yazalım. Birinci adım, adım bir diyelim. Adım bir, fonksiyonların kesişim noktasını bul. Fonksiyonların kesişim noktalarını bulacağız değil mi? Noktalarını bul. Niye? Çünkü bu noktalar şu iki noktayı, şu iki noktayı bilmem lazım ki hangi aralıkta integral yazacağımı bileyim değil mi? Bu sorudan o bile çıkmıyor. Çünkü o aralığı bile söylememiş bana. Sadece bu iki eğri ile ya da bir doğru bir eğri ile arada kalan alanı bulun demiş. Peki nasıl bulacağız kesişim noktalarını? Basitçe iki fonksiyonu birbirine eşitlersek x kare eşittir x artı altı yazıp x değerlerini bulursak bu fonksiyonların nerede kesiştiklerini bulmuş oluruz, öyle değil mi? Bunu nasıl çözeriz? X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır ve çarpanlarını ayırarak yazarsak x eksi üç çarpı x artı iki eşittir sıfır ve buradan da x eşittir üç ve x eşittir eksi iki olarak kesişim noktaları bulunur. Yani burası eksi ikiymiş, burası da üçmüş. Bunu da tespit ettik. Adım iki ne olacak? Adım iki hangi fonksiyon üstte? Hangi fonksiyon üstte bunu bul. Üstte bul. Evet, bunu nasıl bulacağız? Bunu da şu şekilde bir analiz yaparak bulabiliriz. Hangi aralıkta bakıyorum ben buna? Kesişim noktalarını buldum. Eksi iki ile üç aralığında. Eksi iki ile üç aralığında acaba x artı altı mı üstte yoksa x kare mi üstte? Nasıl bulacağım? Eksi iki ile üç aralığında bir değer verin. Ne, ne verelim mesela? sıfır. sıfır verirsek ne olacaktır bu x artı altının değeri? X yerine sıfır yazın. altı. Niye sıfır yazıyorum? Yani isterseniz başka bir şey yazın. Fark etmez. Eksi iki ile üç arasında herhangi bir değer veriyorum. bir verin. Eksi bir verin. Hiçbir şey fark etmiyor. Ben kolay olsun diye sıfır veriyorum. sıfır verirsek ne olur burası? altı. Ee, x kare neye eşit olur? sıfırın karesi Bu sıfıra eşit olur. Demek ki x artı altı daha büyükmüş. Bakın çünkü altı sıfırdan büyüktür değil mi haliyle? Dolayısıyla x artı altı fonksiyonu üstteymiş. X kare fonksiyonum da alttaymış. Demek ki üstte olan fonksiyonumu buldum. Daha sonra ne yapacağız? Adım üç diyeceğiz. Adım üçte e, integrali kur ve hesapla. İntegrali hesapla diyelim. Kur ve hesapla. Nasıl kuracağız, hesaplayacağız? Tabii ki neyi bulacaktık? Biz bunu nasıl buluyorduk? Zaten arada kalan alan için genel e, bakışımız neydi konuya? Fx üstte kalan fonksiyon eksi altta kalan fonksiyon dx. Bunu hesaplayacaktık değil mi? Dolayısıyla üstte kalan fonksiyonu bulduk. Üstte kalana fx dersek bu x artı altı. Bu da sorumuz icabı nedir? X e, karedir değil mi? Evet, x kare. E, sınırlarımızı da biliyoruz. Bunlar da kesişim noktaları olacak zaten. İntegralimizi kurarsak nasıl yazmamız gerekir? Eksi iki ile üç aralığında e, x artı altı üstte kalan fonksiyon eksi x kare altta kalan fonksiyon dx. Bu integrali çözersek soruyu çözdük demektir. Nasıl çözeceğiz? Bu integrali çok basit değil mi? Hesaplamayı biliyoruz. E, üssünü bir alt arttır. X'in şun, e, x'in integrali nedir? Üssünü bir arttır. Kendisine böl. altının integraline altı x. Eksi x karenin integraline x küp bölü üç. Peki bu ifadeyi hangi aralıkta değerlendireceğim? E, pardon üç ile iki, e, eksi iki aralığında değerlendireceğim. Dolayısıyla üst sınır değerini ilk önce yerine yazalım. Üst sınır değerini yerine yazarsak ne buluruz? Onu ona bakalım. X yerine şurada sadece üç yazıyorum. üçün karesi bölü iki artı altı çarpı üç eksi e, üçün küpü bölü üç değil mi? Bu ifade üst sınır değerini yerine yazdığımda bulacağım ifadedir. E, neye eşittir? Hadi onu da bulalım. E, dokuz bölü iki artı on sekiz yirmi yedi. yirmi yedi eksi ne? E, dokuz bölü iki yok pardon. dokuz bölü iki varmış orada. Şöyle silelim, yanlış söyledik. dokuz bölü iki artı on sekiz eksi yirmi yedi bölü üç yani dokuz. Yani buradaki ifade neye eşit olur? yirmi yedi bölü ikiye eşit olur. Bu ifade yirmi yedi bölü üç. yirmi yedi bölü iki yani üst sınır değerini yerine yazdığımızda yirmi yedi bölü iki buluyoruz. Alt sınır değerini yazalım şimdi ifademizin yerine. İkisini birbirinden çıkaracağız değil mi? Alt sınır değerini yerine yazarsak x yerine eksi iki yazarsak eksi ikinin karesi bölü iki artı altı çarpı eksi iki eksi eksi ikinin küpü bölü üç değil mi? Bu şekilde burada sadece x yerine eksi iki yazdım. Bir şey yapmadım. Birbirinden çıkaracağız daha sonra üst sınır değerini ve alt sınır değerini. Bunu hesaplamayı biliyoruz. <clears throat> Evet, bu ifade ne olacaktır? Bu ifade şurası ikiye eşit oluyor. Şuradaki ifade neye eşit oluyor? Eksi on ikiye eşit oluyor. Bu ifade neye eşit oluyor? Eksi sekiz bölü üç. Şurası da eksi sekiz bölü üçe eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla ifadeyi yazarsak neye eşit olacaktır? iki eksi on iki eksi eksi sekiz bölü üç, yani artı sekiz bölü üçe eşit olacaktır. Bu da neye eşit oluyor? Ona bakalım. Eksi on artı sekiz bölü üç. Bu da eşittir. Şu onu otuz bölü kaç diye yazalım? otuz bölü üç diye yazalım. Dolayısıyla eksi yirmi iki bölü üçe eşit olacak. Ee, bu da alt sınır değerim. Eksi yirmi iki bölü üç alt sınır değerim de buymuş. İkisini birbirinden çıkardığımız zaman da sonucu bulmuş oluyoruz zaten. Çıkaralım, bulalım. Şurada yer açalım bari. Orada yapmış olalım. Şurayı böyle e, komple ya da şurayı sileyim. Evet. Ne yapacağız şimdi? Bu iki değeri bir soru bitti aslında soru da. E, yirmi, yirmi yedi bölü iki üst sınır değerimi yerine yazdığımda bulduğum değerdi. E, eksi ne diyeceğim? Eksi yirmi iki bölü üçte eksi yirmi iki bölü üçte alt sınır değerini yerine yazdığımda bulduğum değerdi. Bu eksiden eksi çıkarırsak ne olur? Artı. Buralar artı oldu burada. Şöyle yapalım. Artı. Payda eşitleyeceğiz. Ne olacaktır? seksen bir bölü altı artı kırk dört bölü altı. Yani yüz yirmi beş bölü altıya eşit olacaktır. Demek ki bu arada kalan alan nedir diyeceğiz? yüz yirmi beş bölü altıdır diyeceğiz. Bu metotla arada kalan alanı da bulabileceğimizi görmüş olduk. Bir sonraki videoda bir örnek daha yapalım. Birazcık daha netleştirmiş olacağız konuyu. Bu video bu kadar olsun.